Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar, camdan seyredelim. Din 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 din. Allah Allah, telefon çalıyor. Din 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 din. Alo. Efendim Yavuz abi. Ha, bu arada e, beni iyileştirdiğin için sağ ol ya. Arkadaş Alman Almanlar ağzıma bir tane vurdu. Ay, top. Diye bir tükürdüler. Kaftan uçtuk. Neyse. Evet. Evet, Among Us biliyorum. Yeni çıkan şu e, Impostor Crewmate oyunu. Allah! Lan! Yavuz abi. Neyse. Hadi kapat. Bye. Şu crafting table'ın üstüne koyayım da bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Oynuyoruz derken arkadaşlar şey yapacağız arkadaşlar. Ee, ya, şimdi dışarı şu lambaya dokunmamız lazımmış arkadaşlar. Hemen arkadaşlar aşağı inelim. Yavuz abi e, gökteki sesin sana yardım edeceğini söyledi. Allah! Ne oluyor lan? Seçkin abi. Sen abi mi? He. Hadi bakayım, envanterine bakmayı unutma. Impostorsan bir tane kılıç gelecek. Değil sen sadece düğme gelecek. O da report düğ düğmesi olacak. He, tamam tamam hadi. Benim arkadaşlar bakalım ben. Uy arkadaşlar çaktırmayın. Impostor olduk. Ne arkadaşlar güzel mi? Bu arada arkadaşlar korumalar oynamıyor. Çünkü arkadaşlar e, bazı Among Us karakterleri hırsız olabilir ve bunları çalabilir. İyi, hemen devam. Kim var burada? Hmm. Mavi var. İyi var. Mavi öldürsem gri hemen reporta basalım. Arkadaşlar en güvenlisi kahverengiyi öldürmek. Arkadaşlar reporta basalım. Ne oluyor ya? Kim bastı raporda? Ben bastım ben ben. Ee, şu evin önünde kahverenginin cesedini buldum. Allah Allah. Daha oyun yeni başlar başladı. Bu kim ne ya? Fesubhanallah. Allah arkadaşlar ben bilmiyorum. Ya e, kimseye oylamayalım. Devam etmeye tıklayalım ya da birisini oylayalım. Aga ben e, devam etmeye tıkladım. Ben de. Ben de ben de. Ben de tıklıyorum o zaman. Arkadaşlar kimse eğlenmedi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar. Arkadan dolaşıp griyi keseceğim.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Arkadaşlar şöyle dolaşalım. Direkt reporta basacağım arkadaşlar. Yok, zindanın yanında yiyeceğim. Dur arkadaşlar. Son dört saniye var. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar reporta basmayacağım. Basalım arkadaşlar, basalım. Allah Allah arkadaşlar. Bu sefer de gri gitti. Ee, tam şu zindanın arkasında buldum. Ve yanında da mavi vardı. De, ben mi vardım? Neredeydi tam olarak? Şeydeydim. E, şu zindanın oradaydı. E, ben de zindanın oradaydım. O koşu bandı görevini yapıyordum. E, senmişsin işte. Hemen yukarı çıkıp saklanıyor olabilirdin. Ee, arkadaşlar ne diyeceğimi şaşırıyorum. Arkadaşlar bence mavi oylayalım ya. Ben mavi oyluyorum. Ben de mavi oynuyorum. Ben de oyluyorum lan. Görüşürüz mavi. Görüşürüz kardeşim. Evet arkadaşlar, kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kişiyi kesmemiz lazım. Hop! Aa! Allah Allah, bu impostor kimdi ya? Oo, sen miydin seçkin ya? Evet. Güle güle. Evet arkadaşlar, victory, biz kazandık ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki Among Us videosu için de like atmayı unutmayın.